Merhaba ParlaClub. Bugün sizlere yine hap bilgileri paylaşacağım ve internette hepsini tek bir arada bulamadığım ve sizin de bulamayacağınızı düşündüğüm ama artık bu videoyu çektiğime göre bulduğunuzu düşündüğüm çekim yasasında yaptığımız tüm hataları içeren bir video hazırlıyorum. Çekim yasası aslında çok basit ama herkesin uygulayamadığı bir şey. Bazıları vazgeçiyor, bazıları zamanla bunları fark edip yerine oturtup çok daha güçlü bir şekilde geri geliyor. Keşke doğduğumuzda elimize bir hayatı kullanma kılavuzu verilse de biz de bunları okusak. Ama genelde çekim yasasıyla belli bir yaşa geldikten sonra tanışıyoruz ve artık bu çekim yasasıyla beraber yeni alışkanlıkları edinmemiz gerekiyor. Bu bahsedeceğim tüm konulardan uzun uzun bahsedebiliriz ama bunu diğer videolarda yapalım. Şimdi kısa kısa hepsinden bahsedeceğim. Çünkü çok hata var. bir. Netleşmemek. Hayalinizle ilgili net olmadığınızda hayalinizle ilgili size gelen şeylerde karma kuruşuk oluyor. Karma karışık seçimler yapıyorsunuz. Sonuç olarak hedefinizle alakası olmayan bir şey çıkıyor. Yani bu kulaktan kulağa oyununa benziyor. En başta bir şey söylüyorsunuz ama süreçte net olmadığınız için en sona gidene kadar söylediğiniz şey bambaşka bir şeye dönüşüyor. Ve siz ne diyorsunuz? E bu gelen şeyin benim istediğimle alakası yok. Çekim yasası işe yaramıyor mu ya? Hayır, çünkü net değildiniz. Bununla ilgili de en güzel şey yazmaktır. Yazdığınızda siz istemeseniz bile netleşmiş oluyorsunuz. iki. Çekim yasasını zorlamak. Bu ne demek? Bu evreni zorlamak demek. Yani istediğiniz şeylerle ilgili koşul bildirmek. Mesela ruh eşinizle tanışmak istiyorsunuz ama kafanızda o kadar sınırlı bir şekilde belirlemişsiniz ki yeni olasılıklara açık değilsiniz. Mesela örneğin şu tarihte olsun istiyorum. Tam olarak şu koşulda olsun istiyorum. Yeni bir iş istiyorum ama bana şu kişi söylesin, şuradan olsun ve şu şekilde olsun ve şu zamanda olsun. Veya yeni bir insanla tanışmak istiyorsunuz. Arkadaşlarınız size geliyor, diyorlar ki bak şurada birisi var. Hayır ya, ben kendi iş yerimden birisiyle tanışacağım deyip reddetmek. Bunların hepsi evreni tek bir ihtimale zorlamak. Aynı şekilde çekim yasasını sınamak da öyle. Bakalım çalışıyor mu? Bakalım olacak mı? Tüm bu sınamalar ve aşırı koşul bildirmeler çekim yasasını zorlayan şeyler. Ve yaptığınız her zorlama size zorlanma olarak geri döner. üç. Değişime kapalı olmak ve korku duymak. Çekim yasasıyla çekmeye çalıştığınız şeyler çekmeye çalıştığınıza göre hayatınızda olandan farklı. Yani çekimle gelecek şeyler sizin hayatınızda bir değişiklik yaratacak. Eğer siz değişime karşı bir korku duyuyorsanız veya eski elinizde olanları bırakmak istemiyorsanız çekim yasasının size getireceği şeyleri de itiyor olabilirsiniz. En güzeli iş örneği. Muhteşem bir iş istiyorsunuz. Kafanızda o işle ilgili her şey net. Ama eski işinizden atıldığınızda, kovulduğunuzda ağlayıp sızlayıp neden bu böyle oldu, ben çekimi bırakıyorum ya diye bu çektiğiniz şeyden de vazgeçiyorsunuz. Böyle bir durumda değişime tamamen kapalı olmuş oluyorsunuz. Veya harika bir ilişki isterken hali hazırda mevcut olan o eski ilişkinizden vazgeçmemek. Yeni bir karakter yapısı isterken eski karakter yapınıza göre kararlar almak. Evlilik isterken anne baba evinizden ayrılmamak da istemek. Yani bir yandan da o değişime açık olmanız gerekiyor. Tüm korkularınızdan arınmış bir şekilde yeni gelecek şeye tamamen hazır olmanız gerekiyor. dört. Uyum sağlamamak. Bu da aslında bir önceki maddeyle benzer ama aslında farklı.
Evet, değişime açıksınız ama yeni gelen şeylere uyum sağlamıyorsunuz. Eski işi bıraktınız ve yeni istediğiniz işle ilgili karşınıza fırsatlar çıkıyor. Tamam, onları da değerlendiriyorsunuz. Değişime açıksınız ama uyum sağlamıyorsunuz. Burada su gibi olmak gerekiyor. Akışkan ve girdiğiniz kabın şeklini almak. Her ne kadar değişimleri isteseniz ve onları kabul etseniz de onlara uyum sağlayıp onlara ait olmadıkça gelen şeyler de elinizde uzun süreli kalmamış oluyor. Beşinci madde, eylem yasası. Burada bahsetmek gerekirse siz hareket etmediğinizde, eyleme geçmediğinizde çekmeye çalıştığınız o hayallerin de eyleme geçip size gelmesini bekleyemezsiniz. Evrene hareket vermelisiniz ki hayallerinizin size geliş hareketini yaratabilirsiniz. Yani hayallerinizle ilgili bir adım atmak veya arayışta olmak veya işe yaramasa bile herhangi bir şey yapmak. Bunu yapmadığınızda çekim yasasını engellemiş oluyorsunuz. Altıncı madde, elindekilerin kıymetini bilmemek. Biliyorum bunu yapmak bazı insanlar için çok zor. Çünkü gerçekten çok kötü durumda olan kişiler var. Ve onlara o içinde bulundukları durumlarla tamamen barışmalarını söyleyemiyorum. Çünkü bunun ne kadar zor olabildiğini biliyorum. Ama en azından bu savaş halinin ve hoşnutsuzluk halinin çekim yasasını kötü yönde etkilediğini bilmeniz gerekiyor. Kazandığınız para için şükran duymadığınızda aslında parayla ilgili zaten olumsuz şeyler yayıyor oluyorsunuz ve daha çok para isteseniz ve çekim yapsanız dahi yaydığınız hisler tamamen bambaşka. Burada azla yetinmekten bahsetmiyorum. Kimse azla yetinmek zorunda değil. Azla yetinmek kötü bir şey de değil. Ama evrende her şeyden bol bol var. Daha fazlasını istemek bencillik olarak görülmemeli. Bu elindekilerin kıymetini bilmek. Berbat bir ilişkinin içerisindeyseniz ve henüz oradan çıkabileceğinizi hissetmiyorsanız bile bu ilişkinin size kattıklarını fark ederek şükran duyabilirsiniz. Gerçekten çekmek istediğiniz şeyle ilgili zıt bir durumdayken bile o şeyle ilgili şükran duyamıyorsanız en azından hayatınızla ilgili diğer alanlarda elinizdekinin kıymetini bilip şükran duyarak bu şükran hissini artırdığınızda şükran duyacağınız daha çok şey çekmiş olacaksınız en azından. Ama eğer mümkünse kötü bir durumun bile içerisinde olsanız onun iyi yönlerini görüp şükran duymaya çalışın. Şükransızlık çekim yasasını negatif etkiliyor. Diğer bir madde çelişkili hareketler, tutarsızlık, yalan, plansızlık, erteleme. Bunların hepsini tek başlık altında aldım. Çünkü söylediğinizle yaptığınız bir olmadığında, planladığınızla yaptığınız bir olmadığında bu sefer çektiğinizle size gelenler de farklı olmuş oluyor. Çünkü sizin evrene yaydığınız mesaj şu: ben bunu söylüyor olabilirim ama illa bunun gerçekleşmesine gerek yok. Yalan söylediğinizde diyorsunuz ki gerçek bu değil ama ben böyle söylüyorum. Yani benim söylediklerim gerçek değil. Bilinçaltında söylediğiniz tüm olumlamalar, çekmeye çalıştığınız tüm şeyler için aynısını düşünecek. Ben bunları söylüyorum ama bunlar gerçek olmayabilir. Çünkü ben yalan söyleyen birisiyim.
Yine aynı şekilde planladığınız şeyleri gerçekleştirmemeniz ve sürekli ertelemeniz aynı olayı yaratıyor. Ben bunları söyledim ama yapmadım. Söylediğim her şey olmak zorunda değil. Ama söylediklerinizle yaptıklarınız bir olduğunda yine olumlama veya hayal gücü olarak söylediğiniz her şeyin gerçekleşme ihtimali artacak. Çünkü bilinçaltınız söylediklerinizin gerçeğe yansıdığını biliyor olacak. Diğer bir madde yokluk bilinciyle istemek. Bir şeyi sadece istiyorum demek bile aslında sizde onun olmadığını gösterir. Bu yüzden tüm istediklerinizi gerçekten içinizde hissetmeli, olmuş gibi davranmalı ve varsayım yasasında olduğu gibi zaten olduğunu varsaymalısınız. Hayatınızda ruh eşi istememelisiniz. Hayatınızda ruh eşinizin olduğunu ve olacağını bilerek davranmalısınız. Aynı şekilde evrene yalvarır vari hareketler yapmamalı, bir şey için çok çabalamalı hareketleri bırakmalısınız. Bir şeyin yokluğunu çağrıştıran her şeyi bırakmalısınız. Yani bu tamamen istiyorum bilincinden çıkıp yaşıyorum bilincine girmek. Dileklerinizi şimdiki zamana taşımak. Başka bir madde ise teknikleri yanlış kullanmak. Çekim yasasında en çok kullanılan iki teknikten bahsedeyim mesela. İmajinasyon ve olumlama. İmajinasyon sırasında duygu hissetmediğinizde ne kadar hayal ederseniz edin arabayı yapıyorsunuz ama benzinini koymuyorsunuz. O benzin, o harekete geçirici şey duygular. Yine olumlamalarda yanlış teknikleri kullanmak. Olumlamayla ilgili videomdan bunları öğrenebilirsiniz. Negatif cümleler, yokluk cümleleri, yanlış zamanda, yanlış şekillerde kurulan olumlama cümleleri yine yanlış tekniğe girer. Yani teknikleri doğru uygulamadığınızda çekim yasasını yine yanlış çalıştırmış oluyorsunuz. Başka bir madde ise bilinçaltımız. Bunu kısaca şöyle özetleyebilirim. Nasıl birisin? Nasıl biri olduğunuzla veya neye inandığınızla ters şeyler çekmeye çalıştıkça tabii ki o şeyler size gelmiyor. Harika bir iş istiyorsunuz ama o harika işte çalışabileceğinize bilinçaltınızda inanmıyorsanız, değersizlik duygularınız varsa ve bilinçaltı çok geniş, o zaman yine çekmek istediğiniz şeyi bırakın, tam tersini çekiyor olabilirsiniz. Çünkü bilinçaltı yirmi dört saat çekim yasasını kullanıyor. Siz ise çalışma yaptığınız kadar. Başka bir madde yine çok çabalamak. Bu da yokluk bilinciyle istemek maddesiyle eşdeğer. Çok çabaladığınızda hem evreni zorlamış oluyorsunuz hem de yokluk bilinciyle istemiş. Başka bir madde ise takıntılı olmak. Takıntılı olmak aslında çok farklı bir madde. Çünkü hem çekim yasasını çok çalıştırabilen hem de tamamen engelleyen bir madde. Şu şekilde çok çalıştırır. Eğer hayalinizle ilgili çalışmak, arayış içinde olmak, onun duygularına takıntılıysanız evet, çekim yasasını çok güzel etkiler. Çünkü istediğiniz bir eve takıntılı olduğunuzda onunla ilgili hayalleri daha fazla kurabilirsiniz. Daha çok arayışa girebilirsiniz. Bu güzel. Bir de farklı bir takıntı türü var. Bu hayalim olacak mı olmayacak mı? Ben zaten olmayacağını biliyorum. İlla bu şekilde olmasını istiyorum. Olumsuz takıntılar yarattığınızda, ki genelde bu tarz takıntılara sahip insanlar çok düşünürler ve çok düşünce de olumsuz düşünceye sebep olur. Çünkü insan olumsuz düşünmeye meyilli bir varlıktır. Hem çok düşünüp hem sürekli pozitif düşünmek mümkün olmayan bir konu. İlla ki bir yerde negatife kayarsınız.
Çok takıntılı insanlar da bu çok düşüncelerden dolayı sonuçta negatife kaymış olurlar. Ve bu takıntı evrenin o hareket yasasına da ters bir şey yaratıyor. Nehirle akmalısınız. Takıntılı olduğunuzda küreğinizi bir yerlere vurmuş gibi oluyorsunuz. Bir şeye takmış oluyorsunuz. Evren belki size hiç ummadığınız bir yerden, ki genelde böyle olur, fırsatlar sağlayacakken siz diğer noktaya taktığınız için, oradan beklediğiniz için diğer fırsatları da engelleyebilirsiniz. Başka bir madde ise inançsızlık. Ben çok fazla inanmadığı halde çekim yasasını çalıştıran insan gördüm. Ben de hayatıma inanmadığım halde çektiğim şeyler olan birisiyim. Ama inanmamak ayrı, tamamen inançsızlık ayrı bir şey. Bir şey hakkında nötrseniz, yani olup olmaması hakkında bir fikriniz yoksa, olmasını beklemiyorum dahi deseniz bile o şeyin olmasını çok engellemiyorsunuz. Ama o şeyin olacağına hiç inanmıyorsanız zaten o şeyi direkt engellemiş oluyorsunuz. Bu yüzden bir şeye af inancım çok az olacak mı olmayacak mı bilmiyorum, böyle düşündüğüm için olmayacak diye düşünmemeniz lazım. Olmayacağına dair bir inancınız yoksa o şeyin olma ihtimali her daim var. Yani bu inançsızlık değil de olmayacağına dair inanç diyelim. Kısa kısa tüm maddelerden bahsetmeye çalıştım. Unuttuğum noktalar olabilir. Umarım olmamıştır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomla ilgili düşüncelerinizi lütfen ben de yorumlarda paylaşın. Ama bir de videomu beğenip abone olun. Umarım hepimiz bu hatalardan tamamen özgürleşip hayatımıza o muhteşem şeyleri çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ParlaClub.